Gitme Mustafa Bey, gitme. Evet arkadaşlar. Arsin Araklı'nın köyünden sahildeyiz. Zuluf Mahallesi'ndeyiz. Şu anda Zuluf Mahallesi'ne arkadaşlarla gittik. Bir misafirimiz geldi, Mustafa Bey. Kendisi hoş geldi. Hemen yanımızda Sağlık İl Müdürlüğü'nün müdürü Ali Bey. Hemen yan tarafımızda Ormaniye'nin genel müdür yardımcısı Halis Bey. Müdürümüz, hocamız Mustafa Bey.
O da sağlık müdürü.
Ben de Şahzade, Nadizade, Ufuk Sayıl, turizmci. Hepinize Zuluf Dağı'ndan, Zuluf sahilinden sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ne yapıyoruz derseniz bakın görün. Buyurun. Ali Bey şu anda gene haftalık yemek petrolünü çıkarıyor. Salatalıklarla bir şeyler bir şeyler yapıyor.
Menüde tavuk var.
Menüde ne var bugün? Tavuk almış, çok güzel, yeter. Oo, en sevdiğim. Acılı mı acısız mı?
Acılı.
Onu sen ye. Biber?
Acısız.
Onu ben yerim.
Bu benim işim.
Evet.
Kavun da organik.
Kavun organik işte dediğimiz yerden abi. İnanmıyorsunuz değil mi? Bu kavun Şana tarafından değil mi?
Şana.
Şana'da kendi bahçemizden üretiyoruz. Efendime söyleyeyim. Yalnız sosyal medya, şimdi medyada demişim. Sosyal mesafeyi koruyoruz. Uzak gideceğiz. Birbirine yakın olmayacağız. Çok iyi. Evet, dediğimiz gibi kavunumuzu da birazdan Ali Bey kesecek, doğrayacak. Mangalımızı, ateşimizi Halis uğraşıyor, yakıyor. Bugün öğle yemeğimizde ne var? Menüde görmüş olduğunuz tavuk var, acı biber var, salata var, sularımız var, kavunumuz var ve mangalımız var. Mustafa Bey, siz gidiyor musunuz? Yemek ye de öyle gidersiniz.
Selamlar arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Gerçekten yani Türkiye sizi seyredecek Mustafa Bey. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sayın Ufuk Bey, bu Zuluf Dağı'nı nereden buldunuz?
Onu sen söyledin çocuğum.
Evet, Zuluf Dağı'nı sen söylemiştin ki Zuluf Dağı'na gideceğiz diye de ben de araştırma yaptım. İşte Sürmene'nin bir mahallesinin üst tarafıymış.
Ama biz oraya gitmedik ama biz sahildeyiz şu anda.
Evet, sahile indik.
Evet, sahile indik. Şimdi birazdan yemeğimizi yedikten sonra o dediğin dağa gideceğiz. Zuluf Dağı'na.
Evet, çıkacağız.
Orada bir de acı su varmış.
Evet.
Araklı acı suyu varmış. Onda da orada suyumuzu içip tekrar tekrar gene Trabzon'a doğru geleceğiz arkadaşlar.
Arkadan gidersek uyar.
Nereden arkadan gidersek?
<laughs> Abi Sürmene'den aşağı ineceğiz.
Evet, Sürmeden aşağı ineceğiz. Evet, senin yalanlarını yiyeyim. <laughs> Ali gülüyor baksana. Evet.
Abi yalan değil, Sürmene'den aşağı hoşa foşa kolaşa da.
Aha. Poşa poşa kolaşa. Evet arkadaşlar, laf üretilir, laf seve seve Bizim Halis gibi anlatılır.
O Yok zannediyor ya.
Ha bak bu gerçek gerçek. Evet Halis doğru.
Morali de rahmet.
Bak babası bile oralı İsmet abi. Ay Allah rahmet eylesin.
Koşa koşa kolaşa.
Evet arkadaşlar, bugünlük video çekimimiz bu kadar. Tekrar ilerleyen saatlerde bakalım ne getirir, ne gelir, ne gelmez. Ha deniz var mı? Deniz yok. Çünkü deniz dalgalı, denizde değiliz. Sahildeyiz. Sahilde bir Arsin Sürmene arası, Araklı arası bir yerde yemek yiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra Acısu'ya doğru çıkacağız. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kendinizi öpüyorum. Hayırlı günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kimse abone olmuyor sayfama. Abone olmayı unutmayın. Bu saatten sonra artık abone olun. Yeter artık. Olun ya. Allah Allah. Olmasanız da canınız sağ olsun.
Kızdırmayın beni.
Kızdırmayın beni. Bak Ali diyor kızdırmayın beni. Neden abone olmuyorsunuz ya? Abone olun. Ufuk Tur sayfasına abone olun. YouTube sayfasına abone olun. Herkes abone oluyorsunuz. Bize niye abone olmuyorsunuz ya? Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hijyen bir şekilde kalın. Koronavirüse mesafeli olun. Mesafeyi hiçbir zaman
Cebine evi.
Evet. Mesafeye yakın bir mesafeyi almayın arkadaşlar. Hijyen bir şekilde mesafeyi koruyalım. Uzak dur. Uzak dur. Evet. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle. Horocan'dan sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Ciao bella.